Merhaba arkadaşlar. Bugün kağıttan küp yapmayı göstereceğim size. Bunun için neler lazım? Bir tane kağıt. Biz böyle bir kağıt seçtik. Bir tane makas. Makas ama kullanacak arkadaşın dikkat etmesi gerekiyor. Bir de bunu yapacak bir kişi. Evet. Şimdi kağıdımızı öncelikle şöyle bir kare çıkaracak şekilde katlıyoruz. Olabildiğince düzgün katlamaya çalışalım. Bunu bir kenara katlıyoruz. Uçlarını denk getireceğiz. Fazla olan bölüm var. Bu bölümü çıkarmamız gerekiyor. Makasla o bölümü çıkaracağız. Eğer bunu yapacak, uygulayacak olan çocuklarımız çok küçük yaşlardaysa muhakkak ailelerinden yardım alsınlar makası kullanırken. Küp yapalım derken hastanelik olmayalım. Evet. Artık makasla bir işimiz kalmadı. Şimdi kağıdımızı bu şekilde katladıktan sonra açıp bir de bu kenarı şu kenar üzerinden köşeye getireceğiz. Tam üstüne getirmeye çalışıyoruz. Ne kadar düzenli yaparsak arkadaşlar küpümüz o kadar düzgün çıkacaktır. Evet. Şimdi şu kağıdımızı açıyoruz. Artık şöyle bir her iki taraftan da böyle katlanabilecek hale geldi. Bu şekilde. Şimdi kağıdımızı ters çeviriyoruz. Tam şu kat çizgisi yerinden, köşeden üste gelecek şekilde, üst üste gelecek şekilde tekrar katlıyoruz. Evet. Tekrar açtığımızda şöyle şuradan bu iki kenarı birleştirdiğiniz zaman üstten bastırdığımızda şöyle bir üçgensel bölge elde ediyoruz. Evet. Buraya kadar herhalde tamam. Zaten anlaşılmayan bir yer olduğu zaman videoyu tekrar başa alabilirsiniz. Şimdi kağıdımızda şu noktayı, şu köşeyi şu köşeye getireceğiz. Bu köşeyi tam o üst köşeye birleştireceğiz.
Aynı şeyi dört kenar içinde yapacağız. Bu kenarı şuraya, bu kenarı buraya getirip birleştireceğiz. Şimdi aynı şekilde ters çevirip diğer kenarlar için de bu işlemi yapacağız. Bu kenarı şuraya, bu kenarı da yine bu şekilde buraya. Evet. Artık elde ettiğimiz kağıt bu şekilde şöyle. Şimdi şurada şu köşeyi tam orta tarafa, tam ortaya getirip şöyle buluşturmamız gerekiyor. Aynı şeyi burası için de yapacağız. Bunu buraya. Evet. Şimdi diğer tarafına aynı şeyi yapacağız. Bu köşeyi bu tarafına. Bir de burayı da şuraya. Evet. Şimdi bir yukarıda şöyle kulakçıkları var. Bir de kapalı. Kapalı olan kısım değil de şu kulakçıkları şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu önce düz bir şekilde şuraya katlıyoruz. Sonra da burayı alıp şu çizgide etrafında bir daha da şöyle katlayacağız. Katladığımız yere şuradaki şuranın buranın içerisine aynı mantı yerleştirir gibi. Kaç defa mantı yaptınız derseniz hayatım mantı yapmakla geçti. Aynı şeyi burası için de yapacağız. Bu şekilde. Yine aynı şekilde buranın içerisinde bunu yerleştiriyoruz. Evet. Tekrar diğer taraflar için de aynı şeyi yapacağız. Önce düz bir şekilde katlıyoruz. Sonra daha rahat içeri girebilmesi için yine bu şekilde katlıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra yine aynı şekilde son kulakçığımızı da yaptıktan sonra bunu da bu şekilde katladıktan sonra Evet. Küpümüz çok yakın artık. Şimdi sadece kat yerlerini belli etmek için önce şunları şöyle birbirleriyle buluşturuyoruz. Diğer tarafta aynı şekilde onları da şöyle buluşturup kat yerlerini daha iyi bir şekilde belli edeceğiz. Şu kısımları düz olacak şekilde şöyle kat yerlerini açıp bir de diğer taraftan aynı şeyi burası için de yapacağız. Şurası için de. Evet. Şimdi yapmamız gereken tek şey şurası. Şu tarafında delik olan bir yer var. Bu tarafı kapalı. Buradan delik içerisinden üfleyeceğiz. Üflediğimiz zaman artık küpümüz hazır. Evet, üfledik. Küpümüz hazır. Diğer küplerimizi de getiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde küplerimiz hazır.